Biz onun çocuk yetiştirme tarzına dikkat edeceğiz. Çocuklarımızı seveceğiz. Çünkü çocuk delisi bir peygamberin vardı senin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de kız çocuğu düşkünü bir peygamberdi. Onlarca sahabisinin şehit düştüğü bir gazveden geliyor. yirmi gün otuz gündür Medine'de değil, mescidini özlemiş, ashabını özlemiş, üç günlük, beş günlük, bir haftalık, on günlük ne kadarsa rapor alacak, önce kızı Fatıma'yı görüyor. Nasılsın kızım diyor, alnından öpüyor, ondan sonra diğer işlerine bakıyor. Taraf tutacaksanız kız çocuğunun tarafını tutun diyor. Çünkü kız çocuğu ana. Çünkü kız çocuğu saksı değil. Çünkü kız çocuğu tabiat kadar geniş, vadiler kadar geniş çünkü. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu sevgiyi, bu sevgiyi taşıyan insan, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, uydum Resulullah'ın sünnetiyle namaz kılmaya dediği gibi, uydum Resulullah'a nesil yetiştiriyorum diyebilir. Bu sevgi, çocuklara bu sevgi, bu merhamet, aynı zamanda bizim de Allah'tan merhamet görmemiz demektir. Ayşe anamız diyor ki, bir gün bir kadın geldi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evine uğramış, sadaka istiyor. Ayşe anamız da üç dört tane hurmacık bulmuş evinde, üç tane hurma vermiş onlara. Çocuklarına bu hurmaları vermiş kadıncağız. Bir tane de kendisi ağzına koyacak. Kadın da aç herhalde. Çocuklar kendi hurmalarını çekirdeğiyle yutmuş, analarının elindeki hurmayı almak istemişler. Anne de o elindeki son hurmayı ikiye bölüp çocuklarına vermiş. Yani kendi yememiş aç olduğu halde. Ayşe anamız da bu manzaradan çok etkilenmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde, böyle bir olay oldu ya Resulallah demiş. Kadın çocuklarını o kadar seviyordu ki, son hurmayı kendisi yiyecekti, onu bile böldü çocuklarına verdi. Çok merhametliydi kadın demiş Ayşe annemiz. Kocası Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Resulullah buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem, Ayşe demiş, asas manzarayı görmedin demiş. O annenin o çocuklara merhameti Allah'ın da o kadını affetme sebebi oldu demiş. Merhamet yüklü bir peygamber, merhametini kopyalayan bir kadına da, bir anneye, bir babaya da Allah'ın rahmetini vaat ediyor.
Bir baba, bir anne çocuğunun ameliyat edilişini, sünnet edilişini seyredememelidir. Velev ki sünnet için, iyi bir ameliyat, tedavi için bile olsa, çocuğunun derisinin kesilmesine bir baba tahammül edememeli. Baba yüreği, doktor yüreği ayrı. Anne yüreği tahammül edememeli. Merhametten. Bulut öyle yüklü olmalı ki, rüzgara bile çarpsa, boşanıp yağmur olmalıdır. Böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra dua, dua. Sadece namazda dua etmek yetmez. yirmi dört saatin belki iki saatini insan teheccüde kalkıp çocuklarının dua etsini alacakları, çocuklarına dua yağdıracağı bir saat olarak geçirmelidir. Bir baba, bir anne evine ekmek taşıdığı kadar çocuklarının dosyasına dua taşımalıdır. yirmi sene sonra, o öldükten otuz sene sonra tutsun bunlar, zararı yok. Sen otuz sene önce bir dua yapılmıştır. Bugün arabada giderken kıl payı kaza atlattım zannediyorsun. otuz sene önce ölmüş olan annenin duası bugün tecelli etmiştir, haberin yoktur senin. Baba, anne evladının dua makinesidir. Dua, dua makinesi. Tutmuyor yok. Yapıp yapmadığın var. Dua tutturmak senin işin değil. Dua tutturmak, kime ettiysen dua onun işidir. Allah'ın işidir o.